Sevgili dostlar, şimdi sizlere bu videomda kahramanlık şiirlerinin şairi Orhan Şaik Gökyay'ın Bu Vatan Kimin adlı şiirini takdim edeceğim. Umarım beğenirsiniz. Bu vatan kimin? Bu vatan toprağının kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır. Tutuşup kül olan ocaklarından, şahlanıp köpüren ırmaklarından, hudutlarda gaza bayraklarından, alnına ışıklar vuranlarındır. İleri atılıp sellercesine, göğsünden vurulup tam ercesine, bir gül bahçesine girercesine, şu kara toprağa girenlerindir. Gökyayım, ne desen ziyade değil. Bu sevgi bir kuru ifade değil. Bencileyin hasmı rüyada değil, topun namlusundan görenlerindir. Saygılarımla efendim.